Diyebilirsiniz.
Tüm mal varlığını üzerime yapmasaydı ben de aynısını düşünürdüm.
Ne? O, pardon, bu mükemmel. Çok iyi. Bu iyi, iyi bir şey değil mi bu?
Hayır, sırf ben yeni bir hayata başlayacağım diye başkalarının hayatını riske atamam Fatma.
Başkalarının hayatını... Ay, ben anlayamadım ben tam olarak ne demek istediğinizi.
Neyse, benim yapmam gereken başka şeyler var.
Tamam, yardımcı olabilirim ben size. Ay teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen dinlen, bir şey olursa haber veririm.
Tamam. Olaylar olaylar.
Merhaba prenses. Bugün akşam yemeğine sizdeyim.
Resmi olarak Timur'un adına kayıtlı bulabildiğim bütün depolar bunlar. Mesajlarda Sancaktepe diye bahsettiği yerde tam burası.
Ne var aklında?
Abi bence eski usul yapacağız. Ben gideceğim buraya yerleşeceğim. Adamları takip edeceğim. Eğer gerçekten bu bir tuzaksa ben kendimi yakalanmadan kurtarırım.
İyi düşünmüşsün evlat.
Tamam. O zaman haberleşeceğiz. Telefonda konuşacağız.
Tamam. Akşam dinleme için teçhizatları ne yapacağız?
O bende abi, merak etme.
Tamam. Kendine dikkat et. Söylenmeme gerek yok ama.
Görüşürüz. İyi bak kendine.
Ne haber Gökçe? Yapışmışsın yine telefonuna.
Kendim için değil, hayranlarım için çalışıyorum.
Hmm, kamu yararına yani.
Aynen öyle.
Gökçe ya.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Ee, bir şey duydum da sana söyleyeyim mi söylemeyeyim mi biraz kararsızım.
Berna söyle be.
Evde işler biraz karışacak gibi duruyor.
Ne gibi?
Gel gel. Babam var ya,
Hı.
Yasemin'i boşamış.
Ay hayır Berna. Böyle bir şey mümkün değil. Aa. Ya seni çok fena kandırmışlar ya da benimle dalga geçiyorsun şu anda.
Tatlım, kulaklarımla duydum. Buna ne diyorsun?
Saçmalama. Oha. Bu tüm zamanların en bomba haberi Berna. İnanmıyorum.
Da yine de sen pek sevinme bence. Sadece kağıt üstündeymiş. Hem de tüm mal varlığını Yasemin'in üstüne geçirdikten sonra.
Ne? Tüm mal varlığını Yasemin'in üstüne geçirdikten sonra. Nasıl ya? E ben? Beni hiç düşünmemiş mi babam?
Yani vardır herhalde babanın bir bildiği.
Vardı canım. Babamın her zaman bir bildiği vardır. Ama ben biliyorum. Ben çok iyi biliyorum ne yapacağımı.
Gökçe ne bu patırdı?
Çekil baba.
Nereye çekil? Ne oluyor?
Ya baba çekil bak ben biraz daha bu evde kalamam. Çekil.
Kızım nereye gidiyorsun?
Ya baba bırak.
Gökçe! Sana bir soru sordum, cevap ver hemen.
Baba git Berna'ya sor tamam mı? Ben bir dakika daha bu evde kalmayacağım.
Berna, ne söyledin Gökçe'ye?
Ne söyleyeceğim Timur? Yine canı bir şeye sıkılmış, çatacak yer arıyor. Bilmiyor musun kızını?
Gökçe'ye ne söyledin?
Bir şey demedim Timur.
Ben nasıl olsa öğreneceğim ne konuştuğunuzu.